Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi ses gitti. Kapıyı kırdı. Evet. Language set. English or Portuguese bir. English. Arkadaşlar kulaklık kullanın diyor ve karanlık bir yerde oynayın diyor. Bana diyor, size demiyor gerçi. The Building 71 Incident nasıl okunuyor lan? Incident. Ne oluyor lan? Çok uzun yazı lan. 1997 ile 1998 arası Building 71'de bir üniversite varmış. Soğut nereydi bilmiyorum. Brezilya'nın işte o taraflarda. Gaz kaçağından kapatılmış. Şey şüpheli hareketler falan olmuş binanın içinde kapatıldıktan sonra. Sanırım biz bu anlamadım ki, arabadayım. Ben mi sürüyorum? Lütfen ben süreyim. Ama right mouse button kamera zoom. Okey. Abi diyor ki glow box aç diyor. Bunu. Fener aldım. F'den flashlight'ı yak. Tamam, yaktım. Arabadan indim. Bana camdan girdim sınıfa. Camdan mı girdim lan harbi? Evet, camdan girdim. 8:20 PM. Şimdi ben bir şey arayacağım sanırım. Aa, yazılım dersi. Abi bu oyun büyük sıçırtacak he. Dolaplara. Aa, Nintendo Atari var. Ne olmuş oğlum buraya? Deprem mi oldu? Bu ne lan? Ya ben bu okulu bir yerden tanıyorum ha. Hazır map herhalde. Açılmıyor. Kilitli kilitli. Bu ne oğlum? Yatak sınıfı mı? Burada neden olduğunu unutma diyor. Cezaevinde miyiz lan? O ne? Zımba mı bu? Abi yukarıda bir şey yürüdü. Toz düştü bak. Oğlum bu buzdolabı nasıl hala çalışıyor lan? Dolu bir de. Oğlum burada t***ciler yaşıyor bak, ben hep demişimdir. Ha, ben yukarı kata çıkmak istemiyorum. Zorundayım sanırım ama. Aa, çıkamıyorum ki zaten. Şimdi ne yapacağım ya, anahtar mı bulacağım? Kilitli. Bakmadığım bir yer mi var ki? Buraya bakmamışız, evet. Tuvalet. Abi inşallah önüme bir şey atlamaz. Hop. Atlamadı. Bunların içinde bir şey olur mu? Kafa mafa.
Hepsi de tertemiz maşallah. Kamerayı niye zoomlayabiliyorum ben? Abi çok gerici oyun ha. Abi sesi arttırdım daha çok altımıza sıçalım diye. Aa, burada çekmece var. Çekmeceyi nasıl kilitlediniz ya? Şimdi ben nereye gitmem lazım? Abi niye her sırada bir tane döşek var? Burada bir şey olabilir mi? Yok. Ne oldu lan? Abi! Ne oluyor? Her kapı kilitlenmiş bir de. Abi niye böyle bir şey oldu? Ha. Kapı açık lan. Bir şey var mı içeride? Silahım var. Vururum. Açıldı kapı, Allah belanı. Ne olmuş lan sınıfa? Bu ne oğlum ya? Oğlum burada birini bağlatıp bir şey izlemiş. Oğlum ben harbiden... Sesi duydunuz mu? Abi video geldi mi bilmiyorum. Ses geldi şuradan. Bir şey düşme sesi. Abi fena gerildim ha. Bura açık mı? Kilitli. Bura. Bura kilitli. Kilitli. Dolaplar da kilitlenmiş. Ne oluyor lan? Abi içeriden ayin sesi geliyor. Terledim lan. Biz yolumuza devam edelim. Şaşmak yok. Korktum. Yanlışlıkla kapıyı açtım. Buralara baktık mı? Abi her şey kilitli, ne yapacağım oğlum ben? Burada bir şey mi vardı ki? Bu ne, dışarıyı mı izliyorsunuz? Abi cinler burada mekan yapmış. Ne yapacağım gram bilmiyorum. Aa, burada açılıyormuş la. La duvar kırılmış. Abi ben demiştim ayin yapıyorlar diye. Ben şu anda video çek. Abi. Özür dilerim. Özür dilerim. Siz kimsiniz? Ben de tam ortaya geçtim ya bir de. Merhaba. Ben de sizden biri olabilir miyim? Abi yine kaset gitti. Ne oluyor lan? Abi okul iyice boku. Aa, üst kata çıktık. Bu taraf kapalı. Gitti. Kim lan? Bir tane kapı var. Sağ mı sol mu? Hadi bakayım. Sol. Pardon da sen neye bağlı olarak çalışıyorsun? Bu ne oğlum?
Bu abiler kim? Neyse ben buradan bir gideyim de ben bu olaya karışmak istemiyorum. Buranın kapısı açık mı? Abi şey kafamın içinde nefes alıyor bak, direkt kafamın içinde. Buralar açık duruyor ama büyük ihtimalle. Değil. Ha, buraya geçiliyormuş lan. Sanırım. Yo. Ha, ben buraya bakmadım. Ha, burada birilerini çok fena öldürmüşler de. Bakalım açılıyor mu televizyon? Abi kaçayım şuradan, atlayayım. Bu ne lan? Dışarısı da güvenli değil. Abi arkamda bir şey var. Şu an hiçbir şey oynatamıyorum. Çok büyük subliminal yedik. Abi arkamı dönebiliyorum şu an değil mi? Allah kahretsin. İyi bir şey olmadı. Burada niye televizyon açıldı? Hadi bakayım. Kapat şunu ya. Abi bir şey koştu üstüme. Abi ses arttı. Dolaptan ses geliyor. Kapının üstüne dolap yerleştirmişler. Abi bir kapıyı açmaya çalışıyor. Açtı da. Kaçacağım mı? Abi. Biri kapıyı açmaya çalışıyor. Biri kapıyı açmaya çalışıyor. Kapıyı tıklatıyor. Açmayacağım. Git. Lan git. İstemiyorum. Abi zorla girmeye çalışıyor içeri. Yardım et bana. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi ses gitti. Kapıyı kırdı. Ne oluyor? Abi içeri bir şey girdi. Abi ne olduğunu sorabilir miyim?
Abi. Nereye geldim lan? Koşamıyorum. Şu an koşuyorum yani, öyle diyeyim. Ne oluyor lan? Abi önde bir açık kapı var. Merhaba. Ne yazıyor? Aya bak. Aya bak. Aya bak yazıyor. Aya bak yazdın. Nasıl bakacağım? Look at the moon yazıyor. Ne oluyor lan? Abi ekranıma da bir şey oluyor. İleride yeşil bir şey var. Ya da benim kameram bozuluyor, anlamadım. Abi. Ne oluyor lan? Abi ayin yapıyorlar. Adamlar ayağa kalk, adamlar uçtu. Oyunun ismine bakarsak yılansız bir otel olduğunu söylüyor. Ben pek inanmıyorum ama.
Welcome to the No Snake Hotel, the only hotel with a 99.99% no snake guarantee here at the Bell.
Abi adamın söylediğine göre hiç yılan yokmuş. Diğer otellerde falan karşılaştı kendini de. Bak burada no snake yazıyor değil mi? Bak %99.99 ihtimal garantili. Yılan yokmuş bu otelde. Ama burada ne yazıyor? Yılan görürseniz geri ödeme yapmıyoruz. Yok mu hiç bakan biri? Ben böyle direkt room yüzü bul. Oğlum bu ses ne lan? Abi her yerde burası hariç diyor da burası hariç de yanlış yazmış. 107, 106, 105, 102. Bura mı benim odam? Bu ne? Yılan yok da kan mı var? Bu ne oğlum? Yılan! Geri ödememi istiyorum. Abi yılan gördüm. Ne olacak şimdi? Oh. Geliyor. Allah belanı geliyor. Git. Böyle otelin...
Welcome to the No Hotel.
Sus. Geliyor. Abi nereye kaçacağım ama? Abi sanırım geri kaçmam gerekiyor. Nick. Geri. Kaçamıyorum geri. Abi bu lanet olası soğuklumunun yalanından kaçılmıyormuş. Kapatıyorum ben, Allah bela.